Birinci soruya baktık. Birinci soruda diyalog sorusu olduğunu görüyoruz. Diyalog sorularında yapmamız gereken, uygulamamız gereken strateji her zaman aynıydı. Neydi bu strateji arkadaşlar? Diyalog sorularında kiminle kimin konuştuğuna bakıyorduk. Çünkü zihnimizde bunu canlandırabilmemiz için bu iki kişinin bizim açımızdan önemi vardı. Baktık, ha, burada Şerife ile Sena, yani iki arkadaş konuşuyorlar. Dolayısıyla bizim için çok da önemli değil. Ama önce soruya bir bakalım. Which, hangi sentence, hangi cümle is'dir, nedir? True, doğrudur demiş. Eyvallah. Baktık. Hi Sena, merhaba Sena. How are you doing? Nasılsın dedi. Hi Şerife, fine thanks. What are you doing? Birinci üniteden gelmiş belli artık bu soru. Ne yapıyorsun tonight, bu gece? Nothing much. Hatırlayın arkadaşlar. Nothing much, not at all tarzı ifadeler bize bu akşam için ya da verilen zaman için boş olduğumuzu gösterildi. Pek de bir şey yaptığım yok. Why are you asking? Neden soruyorsun? We are going to. Am is are going to'dan sonra bir fiil gelirse am is are going to bize ne verirdi? Will'in anlamını verirdi. Yani ecek acak verirdi. We are going to drink. İçeceğiz something, bir şeyler. And chit chat ve muhabbet edeceğiz. At'i gördüm. Sordum sorumu. Nerede? Kafede. Would you like? Would you like gördüğümüz yeri ne diyorduk hemen? İster misin? To join us. Bize katılmak ister misin? Join, attend. Bunu da unutmuyoruz. Yeah, why not? Neden olmasın? That sounds fun. Kulağa hoş geliyor. What time? Saat kaçta? Will you go? Gideceksin. At 6:30. 6.30'da. Okay. See you at the cafe. Peki bakalım. Şerife and Sena are planning. Ne yapıyorlar? Am is are fiil ing bana yoru verirdi. Planlıyorlar. Neyi planlıyorlar? Planning to do something at home. At home mu? Hayır. Bize ne demişti? Chit chat at a cafe demişti. Dolayısıyla A şıkkını eledik. B'ye baktık. Sena refuses. Yo, Sena refuse yapmıyor. Reject yapmıyor. Sena ne yapıyor? Accept yapıyor. Yani kabul ediyordu. D de yanlış. C'ye baktık. Sena offers. Bakalım. Sena mı teklif eden yoksa Şerife mi? Sena offers Şerife. Hı hı. Hayır. Teklif eden Sena değil arkadaşlar. Sena, bakın şu would like kısmı neredeydi? Evet. Would you like to join us? Şerife teklif eden, Sena değil. A, B ve C şıklarını yanlışladığımıza göre D şıkkı doğru cevap olacaktır. Sena accepts. Sena kabul ediyor. Neyi kabul ediyor? Şerife'nin teklifini. Doğru yanıtımız D şıkkı arkadaşlar. İkinci soruya baktık. İkinci soru biraz paragrafa benzer bir soru. Biraz uzun da olmuş. Bakalım belki ilerleyen sorularda paragraf sorusu gelecektir. Ama bazen denemelerde bu tarz paragraftan biraz daha kısa şeyler, sorularda karşımıza çıkıyor. Hemen baktık. Which sentence, hangi cümle can't be said, söylenemez diyor. Yani Hangisi yanlıştır diyecek. Yine okumak zorunda olduğumuz, aslına bakarsanız bu deneme başlangıç itibariyle daha ziyade okuduğunu anlama üzerine kurulu bir deneme olduğu da 3 aşağı 5 yukarı ortaya çıktı. I am Merve, ben Merve. I have got, have got, has got bize sahipliği verirdi. I have got, ben sahibim. Neye? A friend, bir arkadaşa. Called Hatice, Hatice adında. We are, biz, is, neyiz? Really good friends, iyi arkadaşız. We, biz, love, severiz. Neyi severiz? Each other, birbirimizi. We get on well with, unutmuyoruz. Get on well with biriyle iyi geçinmekti. Get on well, iyi geçinmekti. We get on well with, biz iyi geçiniriz each other, birbirimizle. I always count on, unutmadan hemen söyleyelim. Count on, depend on, rely on ve trust. Bunların hepsi güvenmekti. I always count on. Ben her zaman güvenirim Hatice'ye. Because, çünkü she never, o asla tells lie to me. Bana yalan söylemez. We share. Unutmayın, share de önemli kelimelerden bir tanesi. Birinci ünitenin önemli kelimelerinden bir tanesiydi. We share. Biz paylaşırız. Neyi paylaşırsınız? Our secrets. Sırlarımızı. She is, o'dur. Nedir? My best friend. Benim en iyi arkadaşımdır. In fact, in fact gördüğümüz yerde hemen actually'yi de ekleyelim arkadaşlar. In fact, aslında she is, o'dur. My only friend. O benim tek arkadaşımdır. But now, fakat şu anda she has, o sahip. Ne sahip? Hemen sordum. Cevap gelecek. A new friend. Yeni bir arkadaşa sahip. Called Derya, Derya adında. Hatice and Derya. Hatice ve Derya play, oynuyorlar, oynarlar. Voleybol together, birlikte. Together'ın zıttı neydi arkadaşlar, hatırlayalım. Alone, değil mi? At the weekends, hafta sonları. They really, onlar gerçekten, yine geldi get on well with. Önemli kelimelerden bir tanesi demiştik. Yine hatırlatalım. Biriyle iyi geçinmekti. Onlar gerçekten get on well with each other, birbirleriyle iyi geçinirler. Hatice likes, sever. Sor sorun, neyi sever? Spending time, vakit harcamayı sever. With'i gördün, sordun. İle, kimle? With Derya, Derya'yla. I'm worried, ben endişeliyim. Because, neden endişelisin? Cevap geliyor. Hatice ne yapacak? Will forget. Will kendisinden sonra gelen fiile ecek acak anlamı katardı. Hatice will forget me. Beni ne yapacak? Unutacak. I don't want. Ben istemiyorum. Sor sorunu. Ne istemiyorsun? To be olmak. Ne olmak istemiyorsun? Selfish. Ben bencil olmak istemiyorum. But I don't know. Ama bilmiyorum what to do. Ne yapacağımı. Please help me. Lütfen bana yardım et. Bakalım şimdi arkadaşlar. Merve is jealous of Hatice. Öyle mi?
Bakın Merve kimi kıskanıyordu arkadaşlar? Hatice'yi kıskanıyordu. Doğru mu bu? Doğru. I don't want to be selfish demiş ama yine de bir dursun. A şıkkı doğru bir cümle bu bağlamda, doğru bir şık. Merve always, Merve her zaman trusts Hatice. Hatice'ye hep güvenir. Doğru mu? Evet doğru. Ben ona hep güvenirim diyordu. Şurada count on vardı. Bakın I always count on Hatice diyordu. Merve has got a lot of friends. Merve sahip. Neye sahip? A lot of friends. Hayır, öyle bir durum yoktu. Hemen parçaya bakalım. Parçanın içerisinde bulalım. In fact diyordu. Actually diyordu. Aslında she is my only friend. O benim tek arkadaşım. Dolayısıyla C şıkkında Merve'nin çok arkadaşı olduğuna dair cümle parçaya göre söylenemeyecek bir cümleydi. Doğru yanıtımız C şıkkı. Hemen geldik üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda yine karşılıklı bir diyalog görüyoruz. Bayağı da bir boşluk var. Bakın bu boşlukların hepsi soru. Bize ne demiş? Which question? Hangi soru doesn't Jasmine ask? Sormadığı soru olacak. Bakalım arkadaşlar. Çok zor sorular değil yine bunlar. Sounds good demiş. Bir şey sormuş. I listen to Indian music. Ben dinlerim. Ne dinlersin? Indian music. Hint müziği dinlerim. Hemen baktık. How often sorusu olmaz. What kind of music do you listen to'nun cevabı mıdır bu? Evet. Ne tür müzik dinlersin? Unutmuyoruz. Kind of, sort of, type of. Bunların hepsi bize çeşit türü verirdi. Ne çeşit müzik dinlersin? Indian müzik dinlerim. Anladık. Bir soru daha gelmiş. It is energetic. So I like it. Baktık. Burada bir why durumu söz konusu mu? How often? Bu cevap bu değil. What do you think? Ne düşünüyorsun? About hakkında. Ne hakkında? Indian music. Hint müziği hakkında ne düşünüyorsun? Evet, işte bunun cevabı bu. C'yi de eledik arkadaşlar. Hemen diğerine geldik. Every day demiş. Her gün. How often gelecektir buna. How often do you listen? Ne sıklıkla dinlersin? Her gün dinlerim. A'yı bulduk. B'yi bulduk. C'yi bulduk. Do you like listening to folk music? Halk müziği dinlemeyi sever misin? Halk müziği ile ilgili zaten diyaloğun içerisinde herhangi bir şey verilmemiş. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D şıkkı olacaktır. Hemen dördüncü sorumuza baktık. Choose the best statement demiş. Hadi bakalım. You want, sen istiyorsun. Ne istiyorsun? To speak, konuşmak. Kimle konuşmak istiyorsun? Your best friend, en iyi arkadaşınla. But his ya da her mother, onun annesi answers the phone. Telefona cevap veriyor. Your friend isn't at home. Yani o ne değil? O isn't available. O şu anda erişilebilir değil. Leave a message. Onun için bir ne bırak? Mesaj bırak diyor. May I speak? Konuşabilir miyim? İyi de arkadaşım evde yok ki. Bizden ne istiyor? Leave a message diyor. Unutmuyoruz. İngilizce cümleler fiille başlarsa bu cümleler emir cümleleriydi. Olumlu emir cümleleriydi. Leave demiş. Bırak. Ne bırakayım? A message. Bir mesaj bırak. For için. Kim için? For him. Onun için. B'ye baktık. I can't hear you well. Seni ne yapamıyorum? İyi duyamıyorum. Bununla da ilgili bir durum yok. C'ye baktık. Would you like? İster misin? Ne ister miyim? To leave a message. İyi de zaten siz mesaj bırakacaksınız. A şıkkını, B şıkkını ve C şıkkını yanlışladık. Geriye kalan D şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olacaktır. Could you tell him? Ona söyler misiniz? Neyi söyler miyim? To call me. Beni aramasını. Dördüncü sorumuzun doğru yanıtı yine belki de sınıfta da defalarca denemelerde, sınıfta çözdüğümüz testlerde defalarca gördüğümüz klasik sorulardan oluşan bir test görüyoruz ilk dört soruda. 5'e baktık. 5'te şöyle bir şey gördüm. Bu bir broşür galiba. Ama önce soruya bakıyoruz hemen. Which question, hangi soru isn't answered? Cevaplanmamıştır. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini okumamıza gerek yok. Önce sorulara bakalım. Bu sorulardan yola çıkarak eğer broşürün içerisinde cevabını bulamaz isek bu bizim doğru yanıtımız olacaktır. How long? Bana how long neyi verirdi? Süre sorardı değil mi arkadaşlar? Ne kadar süre? Is the course? Kurs ne kadar sürüyor? Bakalım arkadaşlar. Bakın between July 20 and 30 demiş. Yani Temmuz'un 20'si ile 30'u arası demiş. Evet, bunun cevabı var. B'ye baktık. Who can attend? Attend, join unutmayın katılmaktı. Kim katılabilir diyor. Hemen bakalım. It's only, odur nedir? Sadece for için. Kim için? Children. Ama 11 ile 15 yaş arası çocuklar için. Dolayısıyla B şıkkının cevabını da gördük kataloğun içerisinde, broşürün içerisinde. B'ye baktık. What activities? Which activities de diyebilirdi. Unutmayın. What da bu bağlamda kendisinden sonra direkt isim alırsa which ile aynı anlama gelirdi. Yani bana hangi anlamı verirdi? What activities? Hangi aktiviteleri do you offer? Bakıyoruz. Burada bir aktivite var mı? Would you like to learn swimming and diving demiş. Bu kenarda bir dursun arkadaşlar. Swimming, diving course vesaire. D'ye baktık. What time? Ne zaman? Saat kaçta? The course start. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir saat görüyor muyuz? Görmüyoruz. İşte bu soru cevaplanmış bir soru değil. Dolayısıyla 5. sorumuzun doğru yanıtının B şıkkı olduğunu görüyoruz.